Kevser suresini okumanın faziletlerinden bazıları şunlardır. Hısımlardan ve akrabalardan gelebilecek zararlardan kişiyi korur. Yatmadan önce üç defa okunursa, güzel rüyalar görülmesine vesile olur. Cuma gecesi uyumadan önce bin defa Kevser suresi ve yüz defa salavat okunursa, kişi rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görür. Evden çıkmadan önce okunur veya üzerinde taşınırsa, kişiyi her türlü sıkıntıdan ve kötülükten muhafaza eder. Okuyan kişinin kalbini yumuşatır, merhametini artırır ve başkalarına karşı yardımsever olmasını sağlar. Okuyan kişinin dilekleri Allah'ın izniyle gerçekleşir. Kişi bir işe başlamadan önce Kevser suresi okur ve gayret gösterirse, o işte muvaffak olur. Hayırlı kısmet isteyen bir kimse bu sureyi okursa, Allah ona hayırlı nasipler lütfeder. Okuyan kişinin malına ve rızkına bereket gelir. Ev halkıyla, komşularıyla ve çevresiyle ilişkileri güzelleşir. Yağmur yağarken üç defa okunursa, dileklerin kabul olacağı rivayet edilmiştir. Toprağı olan kişinin mahsulü bereketlenir. Zengin olmak isteyen kimse bu sureyi okursa, hayırlı mallara kavuşur. Kevser suresini okuyan kimseye Allah Teala cennet nehirlerinden su içirir. Kutbüddin İzniki der ki, bir kimse yatacağı vakit Kevser suresini okuyup, "Ya Rabbi, beni sabah namazına uyandır" derse, Allah'ın izniyle sabah namazına uyanır.